Demek ki Musa aleyhissalatu vesselam ona ibadeti hak eden, ibadete layık olan tek yegane hak mabutun nerede olduğunu söyledi? Gökte olduğunu söyledi. Ki Musa, Firavun da gelmiş bunu tekzip etmeye çalışıyor. Madem öyle çıkıp bakalım orada mı değil mi diye diyor. Göğün üstünde, arşın üstünde, arşın üzerine kurulmuş bir ilahın olduğunu ispat etmeyenler bu konuda Firavun'un mezhebindedirler. Böyle değil mi? Göğün üstünde ibadet edilecek bir ilahın olduğunu ispat etmeyenler, taptıkları ilahın göğün üstünde olmadığını zannedenler bu meselede Firavun'un mezhebi yolu üzerindedirler. Allah akıllarını da kalplerini de öyle çevirmiş ki biz Rabbimiz Subhanahu ve Teala'nın apaçık buyruklarıyla onun gökte olduğunu ispat edince bizim Firavun'un yolu üstünde olduğumuzu söylüyorlar. Diyorlar ki bak Firavun demiş Allah'ın gökte olduğunu. Ya Firavun demedi Allah'ın gökte olduğunu. Musa söyleyince Firavun onu tekzip etmeye çalışıyor. Okumadan bilmiyorsunuz ya. Duydunuz mu böyle söylediklerini? Bunların alimleri böyle diyorlar. Alimleri. Biz ehli sünnet vel cemaati Firavun'un şüphesini taşımakla itham ediyorlar. Rabbimizi gökte ispat ettiğimiz için. Sanki Firavun'un itikadı buydu. Ya Firavun bu itikadı tekzip etmeye çalışıyor. Firavun sizin tarafınızda şu an. Gök üzerinde, sema üstünde ibadete layık bir ilahı ispat etmeyenler bu konuda Firavun'un yolu, Firavun'un mezhebi üstündedirler.